Şimdiye kadar kaç tane imam nikahı kıydın?
Bir kere.
Bir tane mi?
Bir kere evlendim, bir kere de imam nikahı kıydım.
Ya, e, evlenmek için.
Onun yok öyle bir şey. Benim öyle, öyle hiç öyle bir takı yok. Hiç öyle bir şey.
Bakalım bir arkadaşımız kaç kez imam nikahı kıymış?
Almış.
Ayıptır söylemesi.
Ortada söylüyor.
Evet, Survivor yarışmasına ünle, ünlenen Aleyna Kalaycıoğlu ile aşk yaşayan Sinan Akçıl'dan imam nikahı itirafı geldi.
Sinan Akçıl.
İki defa oyuncu Burcu Kıratlı ile boşanan şarkıcı Sinan Akçıl, son dönemde Survivor yarışmasına adını duyuran ve sonrasında şarkıcılığa soyunan Aleyna Kalaycıoğlu ile aşk yaşıyor. Akçıl son dönemde sık sık değişimiyle gündeme gelen Zeynep Koçak'ın YouTube'da yayınlanan programına konuk oldu. Akçıl programda imam nikahı itirafıyla gündem oldu. Şarkıcı kendinle ilgili bir magazin haberi çıkarsam ne olurdu sorusuna dört kere imam nikahı yaptım diye yanıt verdi. Akçıl kimlerle imam nikahı kıydırdığı sorusuna ise yanıt vermemeyi tercih etti. Zeynep Koçak ise o sırada neden imam nikahı yapıyorsun, şey için mi diyerek şarkıcıyla dalga geçti.
Evet, şey için.
Evet, ben çıkacağım yayından bu arada. O yüzden de ben cevabımı vereyim, arkadaşlarıma bırakayım müsaade ederlerse.
Doğru, şey için.
Çünkü benim yayın saatim doldu artık. Ondan sonrası kronometreyi çalıştım.
Sen bu kadar para alıyorsun değil mi?
Bu kadar abi.
Sen bu kadarlık, bu kadarlık, bu kadarlık.
O yarım saatini kesiyorlar.
Taksimetresi kapandı.
<laughs> Ondan sonrasını vermiyorlar Tayyar abi.
Vermiyorlar.
S G K'm var, Sodexo'm var,
Peki.
Vallahi bir şey söyleyeyim, bu, bu bölümü çıkart Savaşçım.
Akbil'im var.
Seyhan duyarsa gerçekten aa hakikaten ya ben niye fazla para veriyorum der.
<laughs>
Keser.
Yok, geçmiş olsun, biz nakit aldık abi.
Öyle mi? Bak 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 bak.
<laughs> Geçmiş olsun artık.
Üç.
Vallahi şunu söyleyeyim, ben söyleyen kişi e, kendisi polemikler ve gündeme gelme konusunda ordinaryüs olmuş bir adam olduğu için bu Sinan Akçıl. O yüzden de söyleyecek bir şey yok. Sinan bunu söylerken bunu oturup burada yorumlarsam kendime büyük bir haksızlık yapmış olurum. Çünkü Sinan bunu sürekli yapıyor. Ee, durup durup ortaya bir şey atıyor son zamanlarda. Bak ne şarkı üretiyor, ne bestesi var, ne ortaya çıkardığı bir eser var. Burcu Kırat'la evliliği, boşanması, tekrar evlendi, tekrar boşandı ve şu anda da gündeme geldiği konular belli.
Nurcan Hocam oyuncu değişikliği.
Evet.
Başak çıkıyor, Tayyar giriyor.
O yüzden de ben kendisinin söylemlerini ciddiye almıyorum. O yüzden kendime zulüm yapmış olmayayım yani.
Ben kapatırım Başak'cığım, hadi. Hadi. Sen bu kadar para aldın diye bizim çalışma, bizim mesaimiz var.
Evet ya.
Biz daha altıya kadar buradayız.
Efendim buyurun.
Çok teşekkür ederim Başak.
Gideriz. Bazı, bazı insanları bak mutlu mutlu izleyin işte şimdi ha.
Başarılıydınız. Çok tebrik ediyorum sizi. Başak Hanım teşekkür ediyoruz.
Efendim rica ederim, ne demek.
Değerli katkılarınızdan.
Çok mersi efendim.
Görüşmek üzere. Aferin bak.
Görüşmek üzere efendim. <laughs> Görüşürüz.
Kırmızı kart.
Hadi hoşça kal.
Oyun dışısın.
Beni kimse oyun dışı yapamaz biliyorsun, ben istemediğim sürece.
E gidiyorsun işte, gidiyorsun. <laughs>
Ben kendi isteğimle gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Ee, hiç yani evlenmeden önce falan imam nikahı kıymadın mı?
Sıcak oldu değil mi?
Benim öyle bir takıntım yok. Yani öyle de bir e, şeyim de olmadı ama bir e, arabeskçi bayan e, bir yapımcıyla beraber, benim de o dönem çok yakın dostum.
Çok sıcak oldu.
Sabah akşam beraber geziyoruz.
Yapımcı mı arabeskçi mi?
Ya, yapımcı, yani sanatçı da öyle ama e, yapımcı arkadaşlar da böyle bütün.
Bayan mı?
İşte akşamleyin Ayşe'ye gidiyorum. E, ulan gene tutturdu, nikah olmadan olmaz. E dedim abi sen her gittiğinde böyle mi bu iş? Ya sus dedi Tayyar, vallahi her gece böyle. İşin dedim kolayı var. Nedir dedi, gel dedim. Atladım Kurtuluş son durakta, benim Feriköylüyüm ya, bizim taksi çocuklar benim. Dedim ki bak bunun numarasını yaz. Sen dedim aradığında bu gelecek sana. Bunun dedim dedesi medesi hocaydı bu dedim, bilir dua müdahale. Çağır. Bu dedim akşamleyin gelsin, oğlan dedim bir yüz lira sakal ver. Sizin dedim imam nikahınızı kıysın gitsin. Şaka söylüyorsun dedim. Dedim oysa her defasında bu dedim olur mu ya, bul getir bul getir.
Hiç.
Nedir yani? İşte, bu dedim, bir kere kıyılır imam nikahı. Ya yok dedi bu her defa.
O kadar.
Tamam dedim her defa ara dedim. Bak çocuk dedim iki dakika iki yakında ya. Sinan tabii e, ya doğru da yapmış aslında ama tabii tabii.
Kıymış mı peki?
Gerçek hoca mıydı peki kıyan?
Yok canım, taksi şoförü.
Ya canım.
Günaha girmemiş miydiniz o, o zaman değil mi?
Bu bana ne, kadının kabahati, adamın kabahati.
Günaha girmiş oluyorsunuz.
Ben ne? Ben yol gösterdim arkadaşıma.
Hay Allah ya.
Ne yaparsa yapsın.
Ben ortalığı karıştırırım diyor, gerisine karışmam diyor.
Yani Sinan'ın az buçuk tahmin ediyorum. Bir kere ikisini net tahmin ediyorum.
Ben de tahmin ediyorum.
İkiliyi tahmin ediyorum da dörtte ve
İki tanesi Burcu bir kere.
evet.
E bir tanesi de şimdiyekine kıymıştır, üç.
Şimdi şimdikine kıymış mıdır bilmiyorum.
Bir de bir de bir, bir de şeye kıymıştır, hadiseye kıymıştır.
Abi bak bir şey söyleyeyim sana.
Dört işte, al sana dört.
Hadise değilim, beraber oldular değil mi?
Di, di, dini nikah, dini, dini nikahın vecibeleri resmi nikahın vecibesinden daha ağır.
Uzun süre. Bilmiyor ki onu çocuk. Bilse dört defa kıyar mı?
Olur mu? Nikahı kıyan hoca orada söylüyor. Bir kere diyor ki e, me, me, mehiri nedir?
Ağırlığınca şey galiba değil mi?
Yani ne verecekse orada.
Mehir.
Mehir ve mehiri var bunun. İki, boşadım deyince boşayamıyorsun. Öyle boş ol boş oldan olmuyor o iş. Ya anladın mı? O yani Sinan atmış birazcık bence şeyde. Dört defa kıydım da Sinan bir tane yapsa ve hakkıyla yapsa ikinciye hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer, öyle kolay değil o işler.
Ama bilmiyorum yani.
Hani gittim demekle gidemiyorsun. Aynı resmi nikah gibi öyle hadi ben Allah'a ısmarladık ya da boşadım seni boş olla olmuyor o işler yani.